Sayın Bakanım, değerli misafirler, ülkemizin ekonomik kalkınmasına önemli katkılar sağlayacak olan bu değerli projenin tanıtım filminde sıra. Gelin hep birlikte bu filmi izleyelim. bin dokuz yüz altmış yedide Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifi olarak faaliyete geçen Ostim Organize Sanayi Bölgesi günümüzde on yedi ana sektör ve yüz otuz dokuz alt sektörde altı bin iki yüz işletme ve altmış bin çalışana ev sahipliği yapan benzersiz ekosistemiyle örnek bir sanayi bölgesi yönetim modeline sahiptir. iki bin on dört yılında kurulan Ostim Teknopark, iki bin on sekiz yılında ilk firmasını bölgeye kabul ederek faaliyetlerine başlamış ve günümüz itibariyle yüzde doksan dokuz doluluk oranına ulaşmıştır. Ostim Teknopark, proje, program ve işbirlikleri sayesinde girişimcilerin yatırıma erişiminin sağlanması, girişimlerin ticarileşme kabiliyetlerinin hızlandırıcı programlarda yer alan uzman kadrolar tarafından artırılmasını hedefleyen hizmetler sağlar. Aynı zamanda Ostim Teknopark, yenilikçi girişimcilerin prototipleme ve ileri teknoloji üretim kapasitelerini artırmalarını sağlayan bir tesis olarak PROTA Teknoloji Üretim Atölyesi'ni kurmuştur.
PROTA Teknoloji Üretim Atölyesi, girişimcilere yüksek teknolojili makine parkıyla hızlı prototipleme, prototip geliştirme ve yetkinlik geliştirme hizmetleri sunan bir teknoloji üretim atölyesidir. bin metrekare atölye alanı ve dokuz yüz metrekare ofis ve kuluçka alanına sahip Prota'nın tüm bina altyapı inşa maliyetiyle atölyenin operasyonel giderleri Ostim Teknopark yönetimi tarafından karşılanmaktadır. Rekabetçi işbirliklerinin geliştirilmesinin öne çıktığı ekosistemimizde PROTA, girişimcilere en çok zorluk yaşadıkları alanlardan biri olan prototip üretiminin her aşamasında gelişmiş hizmetler sağlamaktadır. PROTA Teknoloji Üretim Atölyesi, bünyesinde barındırdığı üst düzey talaşlı imalat, robotik imalat sistemi, eklemeli imalat altyapısı ve Makerspace alanıyla hem son teknoloji ekipmanla donatılmış bir ortak kullanım atölyesi hem de KOBİ'lere hizmet vermek üzere çalışma odaları, ofisler, seminer ve eğitim salonlarının yer aldığı çağdaş bir merkezdir. Bütün bu imkanları hayata geçiren Ostim Teknopark, iki bin yirmi iki yılında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın Performans Endeksinde erken aşama teknoloji geliştirme bölgeleri kategorisinde birincilik almıştır. PROTA Teknoloji Üretim Atölyesi sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda dünyada da hem makine ekipman parkuru hem de eğitim danışmanlık destekleriyle örnek olarak gösterilecek bir prototipleme atölyesi olmayı hedeflemektedir. Sayın Bakanım, değerli misafirler, bugün programımıza birazdan açılış konuşmalarıyla devam edeceğiz ve ardından atölye gezilerini gerçekleştireceğiz. PROTA bünyesinde üretilen ve geliştirilen yenilikçi ürünler etkinlik boyunca alanda sergilenecek ve ayrıca harika bir robotik performans gösterisi de sürpriz olarak sizleri içeride bekliyor. Sayın Bakanımızın konuşmalarının hemen ardından değerli misafirler, resmi açılış ve kurdele kesimi için Sayın Bakanımızın ve değerli protokolün atölye kapısının önüne teşriflerini rica edeceğiz. Bu arada bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Atölyenin fiziki şartları gereği ve aynı zamanda güvenlik nedeniyle önce Sayın Bakanımız ve değerli protokol, ardından da değerli misafirlerimizin geziyi gerçekleştirmesini sağlayacağız. ellişer kişilik ekipler halinde. Değerli misafirler, ilk olarak konuşmalarını yapmak üzere Ostim Teknopark Genel Müdürü Sayın Doktor Derya Çağlar'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, kıymetli misafirlerimiz, PROTA Teknoloji Üretim Atölyemizin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Değerli konuklarımız, bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadığınız için öncelikle hepinize teşekkürlerimizi iletmek istiyorum. Bugün için son derece heyecanlı ve mutluyuz. Bunun nedeni büyük umutlarla ve beklentilerle başlattığımız PROTA Teknoloji Üretim Atölyesi'ni alnımızın akıyla bugüne ulaştırarak açılışını yapmanın sevincini ve gururunu yaşıyoruz. iki bin on beş yılında Ostim Teknopark'ın kuruluşunu takiben paydaşlarımızla yaptığımız çalışmada üç ana alanda firmalarımıza ve ekosistemimize hizmet vermeyi kararlaştırdık. Bunlardan ikisi Ostim'in pazara ve üretime yakın olması avantajı ile firmaların ticarileşme ve uluslararasılaşma faaliyetlerini desteklemek, İkincisi ise girişimcilerin yatırıma ulaşmalarını kolaylaştırmak için melek yatırım ağı ve girişim sermayesi hizmetlerini sağlamaktır. Üçüncü alan ise en çok talep edilen ve öne çıkan girişimcilerin, startupların, KOBİ'lerin prototipleme ihtiyaçlarının karşılanması için gerekli altyapı ve hizmetlerin sağlanmasıdır. Bu hedeflere binaen iki bin on altı Ankara Kalkınma Ajansı'nın doğrudan faaliyet destek programı ile fizibilitesi çalışmasını gerçekleştirdiğimiz, e, PROTA Teknoloji Üretim Atölyemiz iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında yine Kalkınma Ajansımızın mali destek programı ile destek bularaktan hayata geçirilmiştir. Buraya kadar her şey güzeldi ama asıl bizim için sevinçli olan kısım Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ortaklaşa finanse ettiği katılım öncesi yardım programı ikinci fazı kapsamında iki bin on dört iki bin yirmi yıllarında uygulaması gerçekleşen rekabetçilik ve yenilik sektörel operasyonel programına dahil edilmemiz olmuştur. Projemizin kabul edilmesiyle birlikte yararlanıcısı olarak buradan elde ettiğimiz kaynağı en akılcı, en verimli şekilde kullanmamız gerektiğinin sorumluluğunu da taşıyarak bugüne erişmiş bulunuyoruz. Atölyemizin açılışında sizlerle buluşmamız bu uzun süreli emeğin ve, e, kaynakların, e, sayesindedir.
Bu imkanı bize taşıyan A B Delegasyonu'na, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na ve Sayın Bakanımıza tekrar teşekkür etmek isteriz. Şunun farkındayız ki, projelerden aldığımız destekler çok önemli olsa da prototipleme atölyesinin çalışması için gerekli olan başka destekler de bulunmaktadır. Öncelikle Ostim Teknopark Yönetim Kurulumuza, Teknopark ortaklarımıza, Ostim Organize Sanayi Bölgesi'ne ve son olarak da Ostim Vakfı'na ihtiyaçların hasıl olduğu her noktada bizleri destekledikleri ve bizimle birlikte Prota'yı bugünlere taşıdıkları için teşekkür etmek istiyoruz. Bölgemizde yer alan firmalarımız öncelikli olmak üzere Ostim Teknopark olarak şehrimizdeki, ülkemizdeki girişimcilik ve inovasyon ortamını desteklemek ve geliştirmek için durmaksızın çalışıyoruz. bin metrekare atölye ve dokuz yüz metrekare ofis ve kuluçka alanı ile PROTA Teknoloji Üretim Atölyesi tam da bu misyondan hareketle makine ve ekipmanları sağlayarak KOBİ'lerin ve girişimcilerin gereksiz makine alımlarının önlenmesi, finansal kaynaklarının sürdürülebilirliklerinin kılınması, bunun yanında eğitim, mentörlük, danışmanlık gibi hizmetlerle kapasitelerinin artırılarak pazarda rekabet güçlerini artırmayı hedeflemektedir. Akademik çevrelerden tekil girişimcilere, en büyük üretim tesislerinin mühendislerine değin son derece geniş katılım yelpazesi ile gerçekleştirdiğimiz PROTA Teknoloji Üretim Atölyesi faaliyetlerinin hemen hepsinde aldığımız geri dönüşler daima yüzümüzü güldürüyor, motivasyonumuzu arttırıyor. İlk günden bugüne büyük bir emek ve özveriyle inşa etmeye çalıştığımız bu atölyenin müsbet sonuçlarını almak bizim için son derece mutluluk verici. Bu bağlamda Ostim yönetimine, Teknopark firmalarımıza ve Prota'nın bugüne gelmesinde emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Atölyemizin ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı olsun, teşekkür ederim.
Değerli misafirlerimiz, Sayın Genel Müdürümüze konuşmalarından dolayı çok teşekkür ederiz. Ve şimdi konuşmalarını yapmak üzere Ostim Teknopark Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Orhan Aydın'ı, Orhan Aydın'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum değerli misafirler.
Saygıdeğer Bakanım, Genel Başkan Yardımcım, değerli milletvekilim, e, TÜBİTAK Başkanımız ve e, Bakan Yardımcılarımız ve e, değerli katılımcılar, değerli Ostimliler, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve bu etkinliğimize tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum.
Sayın Bakanım, e, Ostim Teknopark'ı biz Ostim ekosisteminin bir tamamlayıcısı parçası olarak düşündük ama Türkiye'deki teknoparklardan biraz daha farklı bir konsept geliştirdik. Sadece ofislerin olduğu, sadece tasarımların yapıldığı bir teknopark değil, bunların hayata geçirilmesi için belli ortamların oluşturulabileceği bir ekosistemle beraber yaptık. Dolayısıyla bizim oluşturduğumuz bu en son bu bugün açılışını yapacağımız prototipleme merkezi de bunun son tamamlayıcı bir parçası oldu. Tabii bu projemizde Sanayi Bakanlığımızın ve Avrupa Birliği'nin desteğiyle biz bunu yaptık. Dolayısıyla bakanlığımıza minnettarız. Böyle bir projeyi bize kazandırdıkları için, bölgemize kazandırdıkları için tüm emeği geçenlere yürekten e, teşekkür etmek istiyorum. E, tabii ki e, buradaki firmalarımıza da katkı sağlayacak bir yapı bu. Aynı zamanda teknopark firmalarımıza katkı sağlayacak bir yapı. Sadece Ostim'le sınırlı değil, Ankara'mızdaki diğer teknoparklar, diğer üniversitelerimizin e, ürettikleri projeleri hayata geçirmek için, onların yaptığı ürünleri hayata geçirmek için burada teknolojik makinalarda onlar da hayallerini gerçekleştirmiş olacaklar. Tabii biz şuna inanıyoruz. Yani teknoloji olarak e, milli teknoloji hamlemizde de anlatıldığı gibi teknolojide e, bu başarıyı sağlayamadığımız takdirde e, maalesef e, gördüğünüz gibi dünyada üzücü olayları ekranlarda seyretmeye maruz kalıyoruz. Bunun çözümü, üzülüyoruz, kahrediyoruz, dua ediyoruz, yalvarıyoruz ama e, bunun çözümünü ne yapmamız lazım dediğiniz zaman yine e, bu gücü elinde bulunduranların ve bunu kötüye kullananların, bunu kan ve gözyaşına dönüştürenlere bir cevap üretmemiz lazım. Bu cevabın onların attığı bu füzeleri yakalayıp bulup tekrar onların tepelerine indirecek teknolojiyi üretmediğimiz sürece bunun çözümünün olmayacağına inanıyoruz. Ve bu azimle ve bu kararlılıkla biz bu teknoparkları, bu kurumları, kuruluşları yapıyoruz ve buna inanıyoruz. Bunu yapacağımıza inanıyoruz. Çünkü e, buradaki e, enerjinin, buradaki e, küçük işletmeler gibi gözüktüğümüz bu insanların ne harikalar ortaya çıkarttığını da biz e, müşahede ediyoruz. Sayın Bakanım, sizin de çok bildiğiniz gibi biliyorsunuz beş G gibi bir projeye buradaki arkadaşlarımız bizim ev sahipliğimize soyundular. Ve biz o proje kapsamında bizim firmalarımızın, bizim E, ülkemizdeki insanların azmettiği zaman neleri yapabileceğini biz bizzat e, görme fırsatımız oldu. Henüz daha şeyimizi kaybetmedik ve biz bunu yapacağız. Aynı zamanda yine burada bizim Teknoparkımızda faaliyet gösteren, bu dost düşman tanıma sistemini yapan arkadaşlarımız var. Bunun çok önemli olduğunun farkındayız. O füzeyi biz bir gün yakalayıp onu atanların tepesine indireceğiz. Bizim şeyimiz ancak o, o zaman bitecek. Yani hayalimiz o zaman bitecek. Ve bunu yapacağımıza da inanıyoruz. Buna, buna bütün şeyimizi ortaya koyarak azimle, kararlılıkla çalışacağız. Bu duygu ve düşüncelerle bizim bu çalışmalarımıza, çabalarımıza katkı sağladığınız için öncelikle Sayın Bakanlığımıza, Sayın Bakanımıza ve bakanlığımızın ilgili kuruluşuna, Avrupa Birliği delegasyonuna ve bu tabii bu çalışmaları yaparken bu projelerin hazırlanmasında buranın esas gizli kahramanı bizim Sayın Genel Müdürümüz Derya Hanım. Gerçekten ya bu onun eseri, o bu projeleri takip etti, yaptı ve dört yıla yakında bu işe emek verdi ve onun ekibiyle beraber bu şeyi ortaya çıkarttık. Bizim bölgemiz içinde, ülkemiz içinde ve insanlık içinde burada hayırlı, merhametli teknolojileri burada inşallah üreteceğiz ve insanlığın hizmetine sunacağız. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar bu merasimimizi teşrif ettiğiniz için, şereflendirdiğiniz için tüm katılımcılara ve hasreten Sayın Bakanımıza teşekkürlerimizi sunuyorum tüm Ostim adına ve bu atölyemizin bütün insanlık için hayırlı olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Değerli misafirlerimiz, Ostim Teknopark Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Orhan Aydın'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ederiz. Saygıdeğer misafirlerimiz, konuşmalarını yapmak üzere teşrifleriyle programımızı onurlandıran Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Değerli misafirlerimiz, saygıdeğer başkanım, kıymetli milletvekilim, ülkemizin Ar-Ge ve üretim altyapısına güç katacak PROTA Teknoloji Üretim Atölyesi'nin açılış töreninde sizlerle bir arada olmaktan büyük memnuniyet duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyetimizin ikinci asrının ilk günlerine birlikte şahitlik ediyoruz. Geçmişten aldığımız güç ve son yirmi bir yılda gerçekleştirdiğimiz sanayi ve teknoloji atılımları ile Cumhuriyetimizin ikinci asrında başarılarımıza ve yatırımlarımıza inşallah yenilerini ekleyeceğiz. Değerli misafirler, geride bıraktığımız yirmi bir yıllık dönemde büyük bir sanayi ve teknoloji ekosistemi kurduk.
Bu ekosistemi Sayın Cumhurbaşkanımızın bize çizdiği vizyondan hareketle milli teknoloji hamlemiz sayesinde gerçekleştirdik. Türkiye yüzyılının gelecek vadeden başarılarını hep birlikte inşa ettik. Cumhuriyet tarihimizin rekorlarını kırarak ihracatta iki yüz elli dört milyar doları aştık. Bugün güneş paneli, beyaz eşya, çimento, ticari araç üretiminde Avrupa lideriyiz. Türkiye'nin yeni nesil elektrikli otomobili, yeşil ve akıllı cihazı olan TOGG, yüksek teknolojili ürünlerin üretimini sağlayan ve teknoloji kabiliyetlerini güçlendiren altyapımız, yetenekli insan gücümüz ve paradigma değişimlerini doğru zamanda yakalamaya yönelik politikalarımız sayesinde ortaya çıktı. Önümüzdeki dönemde de benzer bir yaklaşımla lider milli teknoloji girişimlerini birlikte hayata geçirmeye devam edeceğiz. beş G teknolojilerinden uçan akıllı mobilite sistemlerine, yüksek hızlı trenlerden bataryaya, güneş enerjisi teknolojilerinden rüzgar türbinlerine, biyoteknolojik ilaçlardan akıllı tıbbi cihazlara, endüstriyel robotlardan teknolojik gıdaya, finansal teknolojilerden yeni nesil uydu sistemlerine kadar farklı yenilikçi teknoloji alanlarında milli atılım, atılımlar gerçekleştireceğiz. Tabii bu atılımları gerçekleştirmenin önemli bir unsuru şüphesiz güçlü uluslararası işbirliği mekanizmaları. Bu mekanizmalardan ülke olarak en fazla entegre olduğumuz, aynı zamanda en fazla katkı sunduğumuz yapılar Avrupa Birliği programları. Ülkemiz sanayi ve teknoloji alanındaki bu güçlü bağı ve altyapısıyla Avrupa Birliği programlarından her geçen gün daha fazla istifade ediyor. Dünyanın en yüksek bütçeli kamu Ar-Ge programı olan Ufuk Avrupa'da üç yüz doksan bir proje ile iki yüz otuz üç milyon avro fonu ülkemize kazandırdık. Bu yıl, bu yıl sonu itibariyle Ufuk Avrupa'nın ilk üç yılında bir önceki program olan Ufuk iki bin yirminin yedi yılında almış olduğumuz fon miktarını yakalamış olacağız. Teknoloji ve Ar-Ge'yi yatay kesen diğer Avrupa programlarında da etkin rol oynamaya devam ediyoruz. Toplam bütçesi yedi buçuk milyar avro olan Dijital Avrupa programına katılım için Eylül ayında imzaları attık. Bu programla altyapımız ve firmalarımız hem dijitalleşme için yurt dışı fonlarından istifade edebilecek hem de uluslararası ağlara entegre olacak. Avrupa Birliği ile bir başka ortak girişimimiz de Rekabetçi Sektörler Programı.
Program ile bugün açılışını yaptığımız tesisin finansmanı da dahil olmak üzere bugüne kadar seksen dokuz projeyi destekledik ve yedi yüz altmış milyon avroluk yatırım yaptık. Kurduğumuz ortak kullanım tesislerinden on bine yakın KOBİ ve esnafımız doğrudan yararlandı. Kurulan veya desteklenen Ar-Ge ve yenilik merkezlerinden binin üzerinde işletme yararlandı ve toplam bin üç yüz on üç araştırmacımız bu merkezlerde istihdam edildi. Parçası olduğumuz bu Avrupa Birliği programları ile ilgili en büyük hedefimiz ülkemizin Ar-Ge, inovasyon ve teknoloji altyapısını güçlendirmektir. Bu altyapının en önemli yapı taşlarından biri sayıları yüz biri bulan ve dokuz bin yedi yüzden fazla inovatif firmaya ev sahipliği yapan teknoparklarımız. Teknoparklarımızla üretilen projelerin ticarileşmesine imkan sağlarken katma değeri yüksek ürünler elde ediyor ve ülkemizin kalkınmasına katkı sunuyoruz. Bünyelerinde yer alan kuluçka merkezlerimiz, teknoloji transfer ofislerimiz ve ortak atölyelerimiz vasıtasıyla yeni fikirleri olan girişimcilerimize ve sanayicilerimize projelerini tasarlama, test etme ve lisanslama hizmetleri sunuyoruz. Nihai amacımız ülkemiz için katma değer sağlayacak ürünlerin ticarileşmesi. Bu yapılardan biri de bugün açılışını birlikte gerçekleştirdiğimiz PROTA. Yaklaşık beş milyon avroluk bu yatırımın Ostim sanayi teknoloji ekosistemine, tasarım, prototipleme ve ticarileştirme alanlarında katma değer sunacağına inanıyorum. Ostim bugün altı bin beş yüzden fazla firması, altmış beş binin üzerinde istihdamıyla Ankara'da sanayi denince akla gelen ilk aktörlerden biri. Savunma ve havacılık sanayimizin kritik alt yüklenicilerinin yer, yer aldığı bir bölge olan Ostim, iş ve inşaat makineleri, medikal sanayi, raylı ulaşım sistemleri, haberleşme teknolojilerindeki özgün ürünleriyle uluslararası pazarlarda Türkiye'mizi başarıyla temsil ediyor. Başta Ostim Teknik Üniversitesi olmak üzere Ankara'daki yirmi iki üniversite ve yedi kümelenme girişimiyle sanayinin birlikte çalışmasını sağlayan en güçlü ekosistemlerden birine Ostim ev sahipliği yapıyor. Kreş, anaokulu, ilkokul, teknik kolej, meslek lisesi, mesleki eğitim merkezi, meslek yüksekokulu ve üniversitesi ile Ostim bugün bir O S B'den çok daha fazlası. Ostim Teknopark'ımız ise sanayi ve teknoloji işbirliğini geliştiren en güzide cazibe merkezlerinden biri.
Ostim Teknopark bugün geldiği noktada az önce kıymetli genel müdürümüz de ifade ettiler. yüz seksen firmayla bin beş yüze yakın personelin istihdam edildiği ve yüzde doksan dokuz doluluk oranıyla faaliyetlerine devam eden bir teknopark. Bu teknoparkımızda kuluçka firmalarını serbest piyasaya hazırlayan hızlandırma programlarını, mentörlük projelerini, yeni fikirleri özel sektörle bir araya getiren yatırım ağı platformu hizmetlerini girişimcilerimize sunuyoruz. Geçtiğimiz yıl bakanlık olarak düzenlediğimiz Ar-Ge ve Tasarım Merkezleri ve Teknoloji Geliştirme Bölgeleri ödül törenimizde Ostim Teknopark erken aşama teknoloji geliştirme bölgeleri kategorisinde Türkiye birincisi oldu. Bugün gururla söyleyebilirim ki Ostim sanayi ve teknoloji ekosistemi kökleri ve dalları hızla büyüyen genç bir ağaç gibi sadece Ankara'nın değil, Türkiye'nin üretim ve yenilik çevresini kuşatıyor. Ostim, Ostim Teknopark içinde kurulan modern teknoloji üretim atölyesi ile bugün ekosistemde daha da önemli bir konuma erişmiş olacak. PROTA Teknoloji Üretim Atölyesi, modern makine ekipman parkı ve proaktif danışmanlık destekleriyle hem Türkiye'de ve hem, ve hem de Avrupa'da benzer gelişim hikayeleri gösteren altyapılar için referans konuma yükselecek. Başta Ostim'deki sanayicilerimiz olmak üzere Ankara'daki tüm KOBİ'lerimize son teknoloji, talaşlı imalat, robotik kaynak ve lazer sistemi, metal ve plastik eklemeli imalat gibi alanlarda kendilerini geliştirmeleri için ortak kullanıma açık ve erişilebilir olacak. Bu yönüyle buranın sadece bir teknoloji altyapısı değil, aynı zamanda bir sosyal inovasyon projesi olduğunu da söylemeliyiz. Cumhuriyetimizin ikinci asrında, Türkiye yüzyılında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde herkes için teknolojide fırsat eşitliği her daim bakanlığımızın ajandasında en önemli gündem maddelerinin başında gelecek. Bakanlık olarak bizler tüm çalışma arkadaşlarımızla birlikte kamu üniversite sanayi işbirliği ekseninde sizlerin, yatırımcılarımızın, girişimcilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Saygıdeğer katılımcılar, Türkiye'nin güçlü sanayi ve teknoloji ekosisteminin paydaşları olarak Horizon, Dijital Avrupa ve İ P A programları başta olmak üzere uluslararası birçok alanda hep birlikte nice güzel işlere imza atacağımıza inanıyor. Devletimizin ikinci asrının şafağında bu etkinliği organize eden herkese huzurlarınızda bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Açılışını yaptığımız bu projenin Ostim'e, Ankara'mıza, Türkiye'mize hayırlar ve katma değerli yeni projeler getirmesini temenni ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.
Sayın Bakanım, dilerseniz direkt olarak açılışa sizi alabiliriz. Değerli misafirlerimiz, direkt olarak Sayın Bakanımızı hiç yerine uğurlamadan açılış kısmına geçebiliriz. Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'a konuşmalarından dolayı bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Bakanımızla beraber değerli protokolü PROTA Teknoloji Üretim Atölyesi'nin açılış törenini gerçekleştirmek ve kurdele kesimi için atölye kapısına teşrif etmelerini rica ediyoruz. Değerli katılımcılarımız, bir kez daha hatırlatalım sizlere. Atölyemizin fiziki şartları gereği ve güvenlik sebebiyle atölye gezisi en fazla ellişer kişilik gruplar halinde yapılabilecektir. Bu sebeple Sayın Bakan ve değerli protokolün haricindeki konuklarımızı networking için ikram çadırımıza bekliyoruz.
Hazır mıyız? Ostim Teknopark bünyesinde açılışını gerçekleştirdiğimiz PROTA Üretim Atölyesi Ostim'imize, Ankara'mıza, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.